Hepinize merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ben on Reboot'tan sonra neler gelebileceğine bakacağız. Videoya başlamadan önce videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. O kadar emek veriyoruz, doğru düzgün ne izlenme var ne de beğeni. Beğenin hadi, bekliyorum. Tamam, beğendiğinize göre artık başlayabiliriz. Abone olun demiyorum, zaten olmuşsunuzdur. Evet dostlarım, bildiğiniz üzere Ben on Reboot Alien Extinction filmiyle sona erdi. Cartoon Network ve H B O Max yeni seri geleceğini ve bu serinin iki bin yirmi iki yılında yayınlanacağını açıkladı. Serinin Aralık ayında açıklanacağı ve yeni serinin artı on üç yaş olacağı söyleniyor. Ben mümkünatım olursa yeni seriyi dijital platformlardan izleyeceğim. Çünkü Cartoon Network sansürleriyle artı on üç bir filmi doğru düzgün izleyebileceğimizi sanmıyorum. Neler gelebileceğine bir bakalım isterseniz. İlk olabilecek seri küçük bir ihtimal de olsa Omniverse serisinin devamı. Omniverse serisi normalde on sezon olacaktı. Ancak Reboot başlayacağı için sekiz sezonda final yaptı. Bir ihtimal bunun devamı gelebilir. Üstüne iki üç sezon daha eklerlerse mis gibi bir proje olur. Ama bu konuda pek olumlu bilgiler yok. Bundan daha düşük olasılıklı ihtimalimiz ise Ben on bin serisinin çıkması. Bu serinin hiçbir şekilde çıkacağını sanmıyorum. Çıkarsa çok şaşırırım. Çünkü Alien Force'da beni beş yaş büyüttükleri için pişman olanların birden otuz yaş büyüteceklerini sanmıyorum. Ayrıca Ben on bin serisinin çıkması ana evrenin bitmesi anlamına gelir. Ben on bin çıkarsa o seriden sonra ana evren devam edemez. Ancak paralel evrenleri izleyebiliriz. Aslında Zombi Ben'in paralel evrenini izlemek gerçekten eğlenceli olurdu. Ama Cartoon Network'te bunu da koyacaklarını sanmıyorum. Onun için yayınlanacağını da sanmıyorum. Bunların çıkmayacağını üzüldüyseniz biraz da iyi haberler verelim. Reboot devam edemez. Çünkü artı on üç yaş ve Reboot için biraz yüksek bir yaş bu. Bana kalırsanız Reboot gelme ihtimali yüzde sıfır. Çünkü adamların bile Reboot çıkarttıklarında pişman olduklarını düşünüyorum. Yani Ben on Reboot'un Alien Force serisi de gelemez. E o zaman ne gelecek onu söyle diyorsanız geriye iki olasılığımız kalıyor. Ya şimdiyle hiçbir alakası olmayan yepyeni bir evren oluşturulacak ya da ana evrenin devamı gelecek. Şu an hiçbir evrenle alakası olmayan bir film çıkma ihtimali ve bunun ana evren gibi seri haline getirilme ihtimali çok yüksek. Bana kalırsa Omniverse serisinden sonrasını anlatan yeni bir seri gelmesi daha iyi olur. Bu serinin adının Ben on Uzaylı Efsanesi, orijinal ismiyle Ben on Alien Legacy olacağı söyleniyor. Bana kalırsa yeni seri Omniverse çizimleriyle gelmez. Çünkü daha fazla oyuncak satışı için önceden oyuncağa çıkarılmamış uzaylı ve karakter tasarımları lazım. Bu nedenle Alien Force ve Ultimate Alien'ı bir sayarsak her seride karakter ve uzaylı çizimleri az da olsa değişmiştir. Her seride olduğu gibi yeni uzaylılar da göreceğimizi düşünüyorum. Eski serilere ve geçen onca yıla bakarsak yaklaşık on on beş tane yeni uzaylı gelebilir. Bildiğiniz üzere Ben on biraz paracı bir yapım. Omniverse oyuncağı az satıyor diye Chrome Taş'ın sadece iki defa gözükmesinden ya da sadece oyuncak satışı ile devam ederiz diye Reboot'u çıkarmalarından anlayabilirsiniz. Reboot eski izleyicileri çok büyük hayal kırıklığına uğrattı ve bunu telafi etmek istediklerini düşünüyorum. Bence gelecek serinin artı on üç olacağını söylenmesinin sebebi de bu. Benim yeni gelecek şeyden beklentim yüksek ve Omniverse'den sonrasını anlatan ana evrenin devamı olan bir seri olmasını istiyorum.
Ama bunun yerine yepyeni bir evren yaparlarsa, iyi konu ve çizimler içerecekse o da benim için yeterli olacaktır. Sizce hangi seri gelecek? Yorumlara istediğim seri nokta nokta nokta, bence gelecek seri nokta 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 şeklinde yazarsanız ne geleceğini ve ne istediğinizi anlamış olurum. El alışkanlığıyla videoyu beğeni tekrar tıklamayın. Videonun başında basmıştınız zaten. Farklı bir videoda görüşmek üzere.